Birazcık temiz hava almaya çıktım. Şimdi gidip tarlamı toplayayım şöyle şurada. Ondan sonra da evime gidip uyuyacağım. Yeni eşyalarımı göstereceğim size. Şöyle şurayı toplayayım. Tamamdır. Şurayı da toplayayım şöyle. Ve tamam. 50 tane çıktı. Bakalım ekince 32 tane kalırsa çok iyi. Bakalım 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 bakalım. Yok. 32 taneden az kaldı. Neyse 22 tane olur. 10 tane eksik. Biraz daha geliştirmemiz lazım kendini. Şöyle evimize doğru gidelim hemen. Hop düt düt düt. Burada gene ne var ya? Bakalım neymiş bu? Oha! Bu da ne böyle? Nasıl yapılır? Oha! Ender tavuk mu? Oo, nasıl yapılıyormuş? Böyle etrafını obsidyenler, ortasına da elmas bloğu koyacaksın. Bunu yapınca bu mu oluşacak? Aha, deneyelim mi ne dersiniz sizce? Deneyelim. Ne kaybedeceğiz ki? Şöyle hemen gidelim. Aa bakın bu zırhları aldım işte kendime. Ondan sonra şu kazmayı aldım ve şu kılıcı aldım. Bayağı iyi şeyler. Hemen gidip obsidyen yapmamız lazım ama bir dakika. İlk önce birkaç tane kova alayım ki. Yoksa obsidyen yapamam. Allah, crafting table'ım yok benim ya. Neyse şuradan bir tane kırayım. Yerine koyarım, gidip bir ağaç kesip bir şey olmaz. Hop tamamdır. Şöyle şöyle ve tamam. Bunu yere koyalım. Şöyle kova yapalım kendimize. Böyle değil mi? Aynen. Şöyle 3-4 tane yapsak yeter. Tamam. Şimdi 2 tane buradan lav alalım. Bu lavları yerine koyarız. Allah bir dakika. Düzgün yapmam lazım. Hatta bir dakika nasıl yapabilirim? Direkt şuraya döksem bu lavı bir tanesini. Her yer obsidyen olur galiba değil mi? Unuttum obsidyen yapmayı da vallahi. Mesela şuraya ben direkt bu lavları döksem. Şöyle. Hadi bakalım. Dökül. Olacak mı? Yok. Taş oluyor. Oo, obsidyen yapamayacağım galiba. O zaman kendime şuraya hemen sınırsız obsidyen yapabiliyor muyduk? Hatırlayalım bakalım. Bir tane şuradan koysak, bir tane buradan koysak. Oluyor mu? Hayır. Bu da olmadı. Allah, nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Peki hatırladığım kadarıyla böyle yapılıyor değil mi? Evet. Aa, bana da bayağı bir lav lazım. Neyse. O zaman birkaç tane lav bulmam lazım. Tamam, bayağı bir lav buldum. Şöyle hemen gidelim, geri gidelim. Burada yapıyorduk zaten. Hop tamam, atladık. Şöyle burada obsidyen bir tane yapmışız zaten. O zaman şuradan hemen su alalım. Allah! Ne oldu ya, gitti o. Nasıl yapacaktık şimdi? Şöyle koyacaktık. Böyle yanına mı koyacaktık? Aynen tamam. Şöyle koyalım. Şöyle yanına koyalım. Tamam. Şöyle koyalım. Şöyle yanına koyalım. Tamam. O da oldu. Şöyle koyalım, yanına koyalım. Tamam. Bu da oldu. Bize bir 8 tane daha 8 tane lazım galiba. Bu da oldu. Şöyle şunu koyalım. Yanına bunu koyalım. Bu da tamam. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane daha yapalım o zaman şöyle. Hop hop tamam. Ve 8. Aa, 2 tane lavım arttı. Tamam, bunu da aldığım yere koyarım. Şeyden almıştık yani biz. Şunu da hatta şuraya dökelim.
Tamam, bizim şeyden almıştık bunu da ocaktan. Şöyle bakalım 8 tane olacak. Kıralım kıralım kıralım. Aa, bu kazma çok yavaş kırıyor bunu ya. Hepsini kırmam lazım ama. Hop tamamdır, hadi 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 hadi. Hadi tamam, kırdım bunu. Şöyle bunları hepsini hızlıca kırayım. Hadi kırıl. Tamam, bunu da kırdım. Şöyle bunu kırayım o zaman şöyle. Hadi hadi hadi, kırıl kırıl kırıl. Hadi kırıl. Tamam, bunu da kırdım. Şöyle bunu kırayım o zaman şöyle. Hadi hadi hadi, kırıl kırıl kırıl. Hadi. Tamam, bunu da kırdım. Şimdi bunu da kırayım. Hadi. Tamam, bunu da kırdım. Şimdi bunu da kırayım. Hadi az kaldı hadi. Tamam, bunu da kırdım. Bunu da kırayım hadi. Hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. Hadi az kaldı hadi. Tamam, bunu da kırdım. Bunu da kırayım hadi. Hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. Tamam, bunu da kırıyorum. Hop kırdım. Bunu da kırayım. Şöyle şöyle. Hadi bu da kırılıyor neredeyse. Tamam. Kırıldı. Tamam, bunu da kırayım. Hadi. Aldık bunu da. Son olarak bunu da kırayım. Ve işte bu da kırıldı. 8 tane oldu tamam. Şimdi elmas bulmak için aşağı inmem lazım. Oradan o zaman şuradan bir kova böyle su alayım. Ben bu suya da tırmanırım. Şöyle şuradan döküp hop arkasına atladık mı tutuna tutuna. Elmas bulmam lazım. Hop şöyle atlayalım tamam. Elmas elmas, aa burada var işte. Şöyle hop 2 tane elmasımız oldu. Bize 9 tane elmas lazım. Şu olmaz. Bu toprakta elmas orada hiç yok. Elmas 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 burada da yok. O golem hala orada mı ya? 10 bölümdür orada. Şöyle şuradan kıralım, elmas var burada. Hop tamam 1 2. Şöyle şurayı da kırayım. Hop tamam. 7 8 bir tane daha. Aha burada var işte 2 tane. Burada da 2 tane var şöyle. Hop hadi tamam, bunu da kıralım. 12 tane. Tamamdır, şimdi yukarı çıkacağız. Hop şuradan çıkalım bakalım. Bu arada like atmayı unutanlar var. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Şöyle çıkalım hemen yukarıya. Allah. Buradan birazcık zor çıkılıyor. Nasıl yapsak nasıl yapsak. Hadi hadi. Zıpla suyu tamam. Şu suyu da buraya koyalım artık. Bir dakika. Şöyle koyalım tamam. Şimdi lavlarımız da gitmişken yerine koyalım. Sonra bir tane elmas şey yapalım. Çok güzel olacak. Crafting table burada zaten. Şimdi bir tanesini buraya. Bir tanesini buraya. Hop şöyle şuraya şunlardan koyalım. Bütün kovalarımızı. 14 kovamız oldu. Hemen şuradan yapalım bir tane elmas blok. Şöyle hop tamamdır. Bunu da yaptık şimdi. Nasıl yapacağız? Burada atacak bir yer de yok. Allah Allah. Nasıl yapacağız biz bunu, nasıl yapacağız? Aa, burada bir sandık var. Aa, bir kitap var. Tamam tamam tamam. Okuyalım. Nasıl yapılır? Oradaki blokları yere koyup elmas bloğun üstüne tavuk yumurtası atman gerek. Ama seni uyarıyorum. Çok sinirli bir tavuk bu. Bütün köyünü yıkabilir. Ben o zaman niye yapıyorum ki bunu? Aa, merak ettim. O zaman ne yapalım biliyor musun? Kılıçla zırhımı alayım. Çok tehlikeli bir tavukmuş. Şöyle alalım şunları. Hop hop. Tamam, bunu da giyelim. Bunu da giydik. Çok hızlandık. Şuradan da kılıcımızı da aldık. Tamam. Şimdi yapma vakti o zaman. Şöyle şunu şöyle. Şimdi nasıl koyacağız? Böyle, böyle, böyle. Tamam. Böyle, böyle. Tamam. Böyle, böyle, böyle. Tamam. Ortaya da böyle. Şimdi tavuk yumurtası aramam lazım. Tavukçuklar, tavukçuklar. Hiç etrafta tavuk var mı?
Tavuk. Tavuk yumurtası bulmam lazım benim bayağı bir. Şöyle birazcık gezintiye çıkalım o zaman. Of ya, hiç tavuk yok. Saatlerdir geziyorum vallahi. Bakın ta köyden buraya geldim ama yok. Hadi koyun var. Aa, şurada bir tavuk var. Tamam, burada da bir tavuk var. Tamamdır, hadi yumurtla yumurtla yumurtla. Hadi bir sana bir sana gidelim şöyle. Sana da bakalım yumurtlamış mısın sen hiç? Yok, sen de yumurtlamamışsın. Başka tavuk, başka tavuk yok. Hadi yumurtlayın biriniz lütfen lütfen beklettirmeyin beni. Hadi yumurta. Yumurta yok. Var seni var tutar bir tane vururum sana. Hadi sen yumurta bari, sen yumurta. Tohum vereyim size. Şöyle tohum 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 yiyordunuz değil mi siz? Evet, tohum yiyordunuz. Hadi bir tane tohum çık be. Allah Allah. Bir aha çıktı bir tane. Aha zaten varmış tohumumuz, tamamdır. Aa gel bakayım buraya. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Gel bakayım sen de buraya. Hop gel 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 gel. Tavukçuk sen de gel. Hadi sizin abinizden yapacağım ben. Yo o gelmiyor, sana verelim o zaman. Hop yedi, hadi ya. Sen bir tane yedin zaten, sana da verelim o zaman. Şöyle şunu kıralım. Hop sana da verelim. Hadi biriniz yumurtlayın lütfen. Aha vallahi yumurtladı, ben de tam yemek verecektim. Tamamdır, çok iyi. Aa, küçük tavuk da oldu, tamamdır. Bunlar bana yeterli. Şimdi buraya tavuk yumurtasını atacağım. Ne yapayım, böyle atayım mı? Atalım bakalım. Allah! Bu da ne böyle? Oha, burada bir yumurta var. Evet, yumurtası büyüyor mu? Bir dakika. Çek kılıcını fakir, çek kılıcını fakir. Bu büyüyor. Oha bayağı bir büyüdü bu. Oh, daha büyüyecek misin? Aa yukarıya bakın, ender chicken. Aa gitti buraya daha şimdiden. Hadi. Ne oldu? Bayağı büyüdün. Dur bakayım, dur artık dur. Aha. Ne oldu? Bitti. Dur, daha bacakları çıktı. Aha. Kırılıyor. Allah patlatıyor burayı. Oo. Hey. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Oha kafası çıktı. Gel bakayım buraya sen. Valla. Ne oldu? Nereye gitti o? Allah Allah. Bu nereye gitti öyle, bir tane vurdum kaçtı gitti. Allah. Yere geldi. Hey. Ne oluyor? Kırıyor yumurtasını, her yeri patlatıyor. Oha şuna bakın. Böyle boynunun altından bir şey atıyor böyle lazerimsi. Aa çıktı yumurtadan, kalkanı var. Oha ne oluyor? Aa bir tane daha yumurta oluyor orada. Hey. Ne oldu? Ne yapacaksın ki bana? Allah. Bunun kalkanı var arkadaşlar, şuna bakın. Hey, sen bir tavuksun, kendine gel. Böyle bir tane vururum sana. Hop zaten bir yumruğumu ölüyorsun. Allah bir tane daha geliyor. Lazer atıyor bu. Hey, herkesi öldürdüm be. Ayıptır günahtır. İki tane oldu bunlar. O zaman seni ilk önce öldüreceğim. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Bütün köyü mahvetti vallahi dediği gibi. Ben de seni yumruğumla öldüreceğim. Hop hop bir tane vurdum, bir tane vurdum, bir tane vurdum, bir tane daha, bir tane daha. Hadi öl, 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 öl. Aa bu ne? Bir şeyler atıyor. Oo, yumurtalı bomba atıyor. Oo, öl bakayım sen, öl, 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 öl. Aa öldü. Oo, XP'lere bakın. 30, 30, 30, 30, 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40. Daha var mı, daha var mı, daha var mı? 50 olacağım galiba. 50, 50 oldum. Aa, bir tane daha var orada işte. Onu unuttum ben, doğru diyorsunuz.
Gel bakayım buraya, gel bakayım. Demek böyle istediğim kadar yapabilirim sizden. Tamamdır, sizden XP kasabilirim. Oha bunlar onun yumurtaları. Evet, troll yumurta var. Ver bakayım sen de. Öl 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 artık, öl artık, öl be. Allah vallahi var ya, benim bu zırhlarım olmasaydı beni öldürürdü bu. Öl bakayım, öl. Aha, öldü galiba, öldü galiba. Bir şeyler oluyor. Dönüyor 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 dönüyor. Hadi. Ve öldü. Senden de levellerimizi alalım. Bayağı iyiymiş bu arkadaşlar. Böyle istediğim kadar yapabilirim. Buradan tavuk yumurtalarını oraya koya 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 koya. Çok iyiymiş bu. Bayağı beğendim bu olayı. Ama bu zırhlar olmasaydı net söylüyorum, bunlar beni öldürmüştü. Çünkü lazer atıyor ya. Hangi tavuk lazer atıyor şimdiye kadar? Vallahi ben daha şimdiye kadar hiç lazer atan tavuk görmedim. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Böyle daha çok video gelmişsiniz. Bu videoya tam tamına 3 like atmayı unutmayın. Başka türlü görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.